Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Erzurum'dayız ve böyle kötü bir hava şartında hayatta kalmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. İlk önce ateş yakmamız lazım ısınmamız için. O yüzden gel. Buradan şuraya. Lan sen ne yapıyorsun ya? Sen orayı ateş yakmamız için çukur açmamız gerekiyor. Tutar mısın? Yapacaklarımız.
Şunlar yere düştü.
Bir şey olmaz. Yakacağımız eşya. İşte yapıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yandı. Arkadaşlar ısınmamız için. Allah, ellerim üşüyor. Aa Zeynep'ciğim kuru ot toplaman lazım. Kuru ot. Aa, sönecek kuru ot toplasana. Söndü sönecek. Aha söndü bile. Ay senin canını toplasana.
Kuru topluyorum. Şurada bir tane kuru.
Aha söndü bile.
Başlayalım.
Yakacak için daha fazla şey bulmamız lazım.
Al. Bazıları.
Arkadaşlar
Arkadaşlar gelin çöpe gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi çöpte kutu bulacağız ki yakalım. Gelin arkadaşlar. Gelin. Gelin arkadaşlar. Şimdi bu kutuları yakmaya çalışacağım. İnşallah yakar.
böyle yardım çıkarmam lazım.
Yani. Arkadaşlar odun bulduk. Yani karton bulduk.
Odun mu? Karton, karton.
Odun da bulmuşuz. Bulduk.
Aleve vermemiz lazım. Vermemiz için. Zeynep siper eder misin elini şöyle?
Arkadaşlar yakmak istiyorum. Yakmıyor arkadaşlar, yakmıyor. Hadi. Olmadı. Bu ne?
Hadi bir daha.
Arkadaşlar bir daha deniyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar gazım, çakmağımızın gazı bitmiş. O yüzden yakamıyoruz.
Arkadaşlar.
O yüzden üşümememiz için barikat kurmamız gerek.
Eldivenini alsana kardeş.
Yok almıyorum kardeş.
Tamam kardeş. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu anda bir barikat yapmak için karları böyle kazıyoruz. Ama arkadaşlar bir saniye. Tuttu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonu. Artık burada bir şey yapamıyoruz.
Arkadaşlar alın size barikat işte çıkın.